Türkiye Cumhuriyeti meşhur Cibali Polis Karakolu efendim. Filmlere, dizi filmlerine, sinema filmlerine ve tiyatrolara konu olan çok özel Cibali Polis Karakolu efendim. Cibali Polis Karakolu efendim. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma'dan 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Biliyorsunuz kültür, sanat, eğlence, sporda her zaman kanalımız YouTube Kırmızı Elma 05 vardır. Bugün çok özel bir yerdeyiz efendim. Cibali'deyiz efendim. Cibali'de Kadir Has Üniversitesi'nin olduğu yerdeyiz efendim. Eski Cibali Sigara Fabrikası'nın olduğu yerdeyiz efendim. Şu anda burası çok güzel bir müze olmuş. Bu müzeye hep beraber gezeceğiz efendim. Eski tabirle fabrikanın girişi efendim burası. O zamanki kurucu üyeleri efendim burası. Burada fabrikanın çalışma şekli o zamanki efendim çok güzel. Yeni teknolojiyle bayağı modelleştirmişler. Burada resmi belgelerin hem Türkçesi hem İngilizcesi yayınlanıyor efendim. Burada 1877 yılında kurulmuş olan Cibali Fabrikası efendim burası. Tarihçesi hem Türkçe hem de İngilizce efendim. Cibali biliyorsunuz ki Ayvansaray, Balat, Fener, ondan sonraki olan semtimiz efendim. Buradaki sosyal hayatını anlatıyor efendim burası. Bu Türkçe, burası da İngilizce efendim. Türkçe hayatını anlatıyor, çok güzel. Bu da o zamanki imalathanenin eşyaları efendim. Burada örnekleri var, resimleri var, çok güzel. Bu resimlerde o zamanki resimler efendim. Bu resimler hepsi doğal, birebir efendim. Burada çalışmaları anlatılıyor, çok güzel. Bu da imalathanesi efendim burası. Evet. Burada da tüm illerimizde olan fabrikalar olan yerler efendim. Burası da Amasya efendim. Amasya'da var fabrikası efendim. Çok güzel. Yani bunun yanında da sigara öldürür. Sakın kötü alışkanlıklardan uzak durun. Sakın kullanmayın. Çünkü insanlar güzel şeylere ve güzel alışkanlığa layıktır. Ve Cumhuriyet tarihinde, Cumhuriyetimizdeki kadınlarımızın çalışmaları efendim çok güzel. Kadınlarımız, biliyorsun kadınlarımız her yerde var efendim. Her yerde var. İlk onlar var. Bunlar erkeklerimiz. Burada beraber çalışıyorlar kadınlarımız. Çok güzel burada efendim. Çok güzel. Bu da makinesi efendim. İsveç yapımı makine efendim. Çok güzel bu. Yine burada puro var. Kötü alışkanlık olarak 1930 yılında Cibali fabrikası üretime başladı efendim. Çok güzel. Hem Türkçe hem İngilizce. Bunlar da fabrikaların makineleri efendim. O günkü kullanılan makineler efendim. Birebir gerçek makineler efendim.
Evet. Bu da inşaat efendim. Cibali Fabrika kapandıktan sonra Kadir Has Üniversitesi tarafından satın alarak buraya çok güzel bir üniversite yaptılar. Ayrıca müze yaptılar. Bu yönden emeğe geçen tüm herkese teşekkür ederiz efendim. Biliyorsunuz ki üniversiteler ve eğitim çok önemli. Hayatın temelinin başlangıcının en önemli noktalardan biridir. Yine o zamanın tarihi makineler efendim, çok güzel. Arkadaşlar, içki ve insan öldürür. Onun için ne olur kötü alışkanlığa uzak durun. Çünkü insanlar her zaman en iyi seyre layıktır. Ve Cibali Fabrikada çalışan memurlarımız efendim, çok güzel. Resmi belgeler efendim, çok güzel. O günkü belgeler birebirinin aynısı. Cibali Fabrikamızın çok güzel tarihi fotoğraflar efendim. Tarihi fotoğraflar, orijinal, birebir. Çok özel makine efendim bu. 19. yüzyıldan kalma. 1883'ten 1925'e kadar o günden bugünümüze kalan çok özel tarihi eserlerden biri. Bu da tarihi saatimiz efendim. Ama durmuş. Günde sadece iki defa doğru gösteriyor. Ve tarihi resimlerden efendim güzel. Cibali fabrikamızdan efendim. Cibali fabrikamızdan. Cibali fabrikamızın o günkü resmi efendim. Evet arkadaşlar, 2005 yılından bu yana yapılan çalışmaları anlatıyorlar efendim. Çok güzel müze için. Evet arkadaşlar, 34 İstanbul, 14'te özel açılan özel üniversite efendim. Kadir Has Üniversitesi efendim. Burada da tarihi eserleri, tarihi eşyaları satan çok özel bir mağazamız efendim. Kütüphanenin ve üniversitenin içinde efendim. Cibali Fabrikayı üniversite çeviren ve burayı müze yapan, emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Her zaman diyoruz. Müzeler, sergiler, şehitlikler, anıtlar, tarihi eserler, kültür, sanat, sinema ve tiyatro çok önemlidir. Canlar, dostlar, arkadaşlar, bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize, alakanıza teşekkür ederim. Sizler için gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. YouTube kanalı Kırmızı Elma'dan herkese sevgiler, saygılar, görüşürüz. Hoşça kalın.
Selam arkadaşlar, dostlar, canlar. Kırmızı Elma 05 YouTube kanalında herkese sevgiler, saygılar. Biliyorsunuz ki kanalımız kültürün, sanatın, eğlencenin, sporun ve eğitimin olduğu her yerdeyiz. Bugün de çok özel bir yerdeyiz. Balat'ın yanındaki Fener'deyiz efendim. Burası da Aliç Sanatı efendim. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çok özel bir yerdeyiz efendim. Fener Evleri 18. yüzyıldan günümüze kalan özel evlerden biridir efendim. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi miras kapsamında tüm tarihi eserlere sahip çıkıyor ve restore ederek bunu halkımıza, Türk milletimize ve Türkiye'ye kazandırıyor efendim. Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz efendim. Kanalım için ve benim için her zaman müzeler, sergiler, ibadet yerleri, şehitlikler her zaman önemlidir. Hep diyoruz, kültür sanatın olduğu yerde her zaman Kırmızı Elma 05 vardır efendim. Burası da Aliç sanattaki olan çok güzel sergimiz efendim. Bu çizimleri yapan tüm sanatçılarımıza, ayrıca emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki kültür, sanat, sinema, tiyatro varsa hiçbir zaman gençlerimizde özellikle kötü alışkanlıklar olmaz efendim. Her zaman diyoruz kültür sanat efendim, çok güzel. Her zaman kültür sanat. Herkesi buraya bekliyoruz efendim. Aliç Sanat. Evet arkadaşlar, Aliç Sanat iki katlı efendim burada. Çeşitli sanatçılarımızın eserleri yayınlanıyorlar. Tarihi eserli olan yeri çok güzel sanat evine çevirmişler efendim burada. Değerli sanatçılarımızın emekleri olan çizimleri, tabloları güzelce yayınlıyorlar efendim. O yönden sanatçılarımıza ve burada emeğe geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Burada ayrıca Türkçe ve İngilizce video açıklamaları var efendim. Çok güzel. Burada da sanatçılarımızın hayatını ve kendilerini tanıtıyorlar efendim. Hem Türkçe hem İngilizce efendim. Teşekkür ederiz tüm sanatçılarımıza. Evet arkadaşlar, burası çok özel bir yer. Aliç'in hemen kenarında efendim. Hep diyoruz Ayvansaray ve Balat ve Fener her zaman çok önemli. Çünkü Fatih Yarımadası'nın en güzel yerlerinden biridir efendim. Kapalı çarşılar, Mısır çarşılar ve Eminönü efendim burası. Burası da Aliç Sanat'ın bahçesi efendim. Çok güzel dekor yapmışlar. Kafeterya ve duvarda da çok güzel resimler var, sanatlar var efendim. Çok güzel. Tebrik ederiz. Bu sırada tarihi binanın kokusuna sahip çıkmasına birebir çok güzel efendim. Birebir gerçek efendim. Burada çeşitli etkinlikler yapılıyor efendim. Gündüz, hafta sonları ve geceleri efendim, akşamları çok güzel. Ayrıca burada çok güzel kafeterya var.
Evet, gerçekten doğanın içinde tertemiz, çok güzel bir yer. Gezdiğim yerlerin, sokakların, caddelerin, mahallelerin ve illerin için her zaman temizliği benim için çok önemlidir. Onun için hem bu yerleri temiz tutalım hem de temizliğe ve temiz doğamıza sahip çıkalım. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Burası da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kadın Eserleri Kütüphanesi ve Bilgi Merkezi efendim. Vakfına ait güzel bir yer. 1990 yılında İstanbul halkına açtı efendim. Çok güzel, özel bir yer. Hep beraber gezelim. Evet, bahçesi çok güzel efendim. Çiçekleriyle ve ağaçlarıyla şey güzel. Her zaman titiz olduğum şey ve bahçesi ve merdivenleri çok tertemiz efendim. Tekrar diyorum, böyle güzel yerleri bizlere kazandıran ve böyle temiz tutan herkese sonsuz teşekkürler, sonsuz teşekkürler efendim. Arkadaşlar Balat'ta Oyuncak Müzesi'ne bekliyoruz. Balat'ta Oyuncak Müzesi burada efendim. Balat'ta. Tüm çocukların hayali hepsi burada. Gerçekler burada efendim. Herkesi bekliyoruz. Balat'ta Oyuncak Müzesi'ndeyiz efendim. Tam Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Aliş Sosyal Tesisleri tam karşısındayız efendim.